Daha dolmadı mı Mustafa 5,5 saat? Mustafa! Doldu mu? 3,5 saat. Tamam yeter ya. Tamam 3,5 saattir uğraşıyorsun bununla. Sen ne inat adamsın Mustafa ya?
Hı.
Oh. Kafam ya ninni gibi geldi. Oh iyi oldu be. 3-3,5 saat kestirdim ben burada. Başka ne numaram var? Mustafa.
Başka numaram var. 5 tane hareketi aynı anda yapabiliyorum.
5 hareketi.
Evet.
Görelim.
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 Tek elimle topu çevireceğim düşürmeden kendimle topla beraber döneceğim olduğum yerde.
Tamam buyur. Sen evlensen tek başına sirksin zaten ya Mustafa. Çocuğu sirke götürmene gerek yok.
Kaleden iniyorum yar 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 yandım. Kaleden iniyorum yar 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 yandım.
Sende de ne göbek varmış be Mustafa be.
Hem göbek var hem bebek var. Topu ucunu sen tutuyorsun, doğru mu?
Aşkından kibrit oldum yar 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 yandım. Aşkından kibrit oldum yar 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 yandım. Üflesen
Ne var? Ben de bacağıma tutturuyorum. Ah, ah, ah. Bir de senin lakabın var. Ne diyorlar sana?
Gözlerimi fırıldak gibi çeviriyorum. Onun için fırıldak Mustafa diyorlar. Gözlerimi çevirdiğim için. Parayı da
Yanlış anlaşılmasın, o bildiğiniz anlamda fırıldak değil. Hani yanar döner anlamda değil. Gözleri fırıldak gibi döndüğü için fırıldak. Şu gözleri bir fırıldat bakalım be. Belde durmuyor ama gözlerle beraber.
gözle bel birbirine bağlı.
Dur beraber yapalım. Sabah jimnastiği.
Kalenin bedelleri yar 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 yandım. Kalenin bedelleri yar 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 yandım. Koy verin gidenleri şinanay yavrum şinanay nay. Koy verin gidenleri şinanay yavrum şinanay nay.
Bir elinle tepsinin içerisindeki parayı çeviriyor. Öbür elinde çekiç tutuyor. Göbeğiyle de çay servisi yapıyor.
Yar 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 yandım. Niksarın fidanları şinanay yavrum şinanay nay.
Bravo! Bravo!
Bravo be Mustafa be. Çayı içsek bir sakıncası olmaz değil mi?
Olmaz. Ağzım boğazım kurur. Öksürük tak tak vurur. Ciğerimi et gibi kavurur. Perişan ettin sigara beni. Gözümde büyür yokuş. Kalbim bir sıkış sıkış. Hastalıkla geçer yaz ve kış. Sensin bunun nedeni. Terk ettim artık sigara seni.
Allah belanı versin seni sigara. Yazıklar olsun sana sigara be. Kusura bakmayıp sana mı geldi? Vakti zamanında padişahın huzuruna biri çıkmış. 40 metre ileriden koşarak iğne deliğinden ipliği geçirmiş. Padişah ferman buyurmuş. Buna 40 kese altın, 40 sopa. Efendimiz demişler, 40 altını anladık. Bu meziyetleri var diye verdiniz. Peki 40 sopa niye? Böyle boş işlerle uğraştığı için demiş. Acaba o padişah Mustafa'yı görseydi 40 satır mı olurdu, 40 sopa mı olurdu, 80 kırbaç mı olurdu bilmiyorum. Ama biz kendisini tebrik ediyoruz. Simav'da Mustafa. Kütahya turumuz devam ediyor. Kütahya turumuzda Yoncalı'dayız. Yoncalı'da dolaşırken şöyle zeybekleri görüyorsunuz. Uzaktan da bir müzik sesi geliyor. O ne? Bizim karnımız zil çalarken öyle yemek yemek yok. Yine dört ayak üstüne düştük. Eyüp gel bakalım ne oluyor burada? İki şeye dayanamam sevgili seyircilerimiz. Bir, yemek gördüğümde ki Allah'a çok şükür var. İkincisi, zeybeğe dayanamam. Hey! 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 Selamünaleyküm.
Muhabbetiniz bol olsun. Hoş bulduk. Bu yemeğe direkt buyur ediyorsunuz mu? Diyor önce hak edelim. Hak edelim. Bu nedir? Ne oluyor burada? Piknik mi yapıyorsunuz? Hayırdır?
Şu anda Kütahya'mızın minibüs okul servisi taşıyan arkadaşlarımızın gezeğindeyiz.
Buyur.
Gezek.
Gezek ne üstad?
Gezek arkadaşlar dost.
Hadin kalkın gezek gibi bir şey mi?
Hadi kalkın gezek gibi bir şey. Gezelim, beraber yiyelim, içelim, oynayalım, öğrenelim, eğlenelim ve bu arada adab muaşereti öğrenelim. Kelimelerinin toplamının tek ismi Kütahya'da gezek olarak geçiyor.
Yaz gezeği ve kış gezeği diye ayrılır mı gezek?
Tabii yazın gezeklerimiz şu anda yazın pastırma yazını yaşıyoruz, son dönemlerdeyiz. Şu anda kır gezeğindeyiz. Kış aylarında bu gezeği evlerde, geniş salonları olan evlerde yapıyoruz. Şu anda servis taşıyıcı minibüs şoförü arkadaşların gezeğindeyiz. Bir gezek başkanı olur. Her gezeğin bir gezek başkanı olur.
Gezek başı mı deniyor?
Gezeğin başkanı diyoruz.
Tanırız. Ha, dur. Önce bir bakalım. Ağalık standartlarına uyuyor musun?
Uyuyoruz tabii.
Göbek çapı 2, 3, 4, 5, 6 karış göbek. Yukarıdan aşağıda 3 karış göbek. 6'ya 3 oranında bir göbek. Ağda olması gereken şey. 2 karizma. Ayağa kalktığı zaman direkt tırsıp kaçtırabilecek gibi duruyorsun. O da tutuyor. Aha da evet. Evet, cukka da sağlam.
Ne oyunu yaptık, yattı kalktıcılar. Bu mu yatacak, bu mu kalkacak? Ne olacak şimdi? Nedir kuralı?
Şimdi bunların her birinin birer ismi var. Sebze meyve isimleri veriyoruz. İşte diyelim ki armut bu arkadaşın ismi. Bununki elma ise.
Soralım, teyit edelim. Canım sen?
Tabii soralım.
Armut.
Abi. Bakayım iyi miymişin? Hakikaten iyiymiş. Bakalım olmuş, sararmış. Bizde hafiften bir ayılık durumu var. Atasözleri yalan söylemiyor sevgili seyircilerimiz. Hakikaten armudun iyisini. Dede çekinme. Bilir mi arkadaşımız?
Bir bakın bakalım kabağa benzer tarafı var mı?
Soralım. Neye benziyor efendim kendisi? Bibere benziyor biraz. Bibere benziyor. O yoğun istek üzerine arkadaşı biber yaptık ki bakacağız. Biberin ucundan acık koparacağız. Tabii yanacak. Acıymış be.
Patates.
Turp. Turp.
Turp gibi olduğumuz için herhalde turp.
Sen turp gibi olduğunu iddia ediyorsun. Bakacağız, bakacağız.
Elma. <laughs> Evet.
Elma. Sen ya hormonlu elma be. <laughs> Meyvelerimiz hazır.
Meyvelerimiz hazır Allah'ın izniyle. Oyun başlıyor. Şimdi armut yatıp kalkıyor. Bir isim zikrediyor. Diğer isim yatıp kalkıyor. Başka bir isim zikrediyor. Tabii bu çok hızlı şeyler, saniyelerde gelişiyor. Hata yapanlar cezalandırıyor. Cezacı başımız burada.
Bu arkadaş cezacı başı mı?
Güzel. Cezacı başı.
Domates yaptı dur.
Turp yatı katı armut.
Armut yaptı kalktı domates. Domates yaptı kalktı elma.
Elma yat kalk.
<laughs> Elma! Uyuyor elma! Herhalde bir ceza durumu olur. Evet.
Sürüver alnına bakalım.
Biber yaptı kalktı pul.
Tutur, hey, hey.
Biber yaptı kalktı salatalık. Gel abi.
Yo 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 yo, ceza vermiyorum. Hayır hayır, haklı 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 çocuk.
Olmaz, olmaz. Olmaz, olmaz.
Hayır çocuk haklı haklı.
Ne? Reklam yapıyor.
Salatalık duruyordu burada çocuk tabii. Doğru söyledi. Benim hatam. Benim varsa bir ceza, cezama razıyım. Gel canım.
Evet.
Öyle hocam, salatalık dedi, biz uyanamadık işi.
Şimdi Şoray Bey, şimdi misafiri alacağız. Misafiri de alıyoruz bu kadroya. Yalnız önce bu cezasını bir görsün.
Ya benim salatalığım kesin mi yani? Kabul etmiyorum ben salatalık.
Bakacağız işte kesin.
Sizin adınız karpuz olsun. Lütfen şöyle bir siz de bir buyurun ettir.
Olmaz olmaz. Ben mümkünse patlıcan olmak istiyorum.
Ya arkadaşlara sunalım arkadaşlar.
Patlıcan lazım mı? Ya patlıcan.
Evet buyur patlıcan.
Peki patlıcan.
Hadi buyur.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Buyurun siz kalmıştı.
Biber yattı kalktı patlıcan.
Patlıcan yattı kalktı armut.
Armut yattı kalktı patlıcan.
Patlıcan yattı kalktı elma.
Elma yattı kalktı patlıcan. Patlıcan kaldı.
Patlıcanın mikrofonu düştü de o...
Olmaz.
Patlıcan yattı kalktı salatalık. Salatalık yok mu aranızda?
Şoraycığım, sen niye şaşırıyorsun canım?
Canım. Canım salatalık var zannettik de yokmuş canım.
Yok muymuş?
Yokmuş canım.
Allah Allah. Sen misafirsin, ne olacak şimdi? Ben seni bak inan boyamak istemiyorum ama kendi kendine cızdırıyorsun. Gel bakayım. Maşallah. Bak.
Şaban yapmasaydın Şaban.
Yapacağım.
Yapma Şaban.
Bırak beni, yapacağım.
Yok Şaban dur.
Tutmayın. Bırak.
Şaban ne yapıyorsun oğlum?
Yapacağım ulan, yapacağım. Ne?
Kovdum seni, defol git. Püh!
Yattı kalktı patates. Patates yattı kalktı patlıcan.
Patlıcan yatacak kalkacak, mikrofonu düzeltecek elma.
Elma yattı kalktı patlıcan. Olmaz. Olmaz. Kurallara aykırı hareket ettin Cezacığım.
Sen de hocam Erman Toroğlu musun?
Kurallara aykırı.
Hıncal anlamadım ki.
Kurallara aykırı hareket ettiniz. Mikrofon düşse de isim söylemen gerekiyordu Şoraycığım.
Erman hocam ne diyorsun? Bunlar habire bize ceza veriyorlar. Hakikaten o pozisyon penaltı mıydı? Hangi futbolcu yaparsa yapsın bunu biz kesinlikle... Uğur. Adamın asabını bozma, ikide bir zam isteyip durma Uğur. Gelmeyeyim oraya. Kırarım kafanı Uğur. Görüntüyü yamultma Uğur. Uğur. Erman hocam ne diyorsun? Bunlar ceza almalı mı? Bu nedir?
Abi ben size bir şey söyleyeyim mi? Ya bu adamın üstüne sürekli gelinip duruyor. Adam yapar yapar. Program mı yapıyor ya? Yapacak abi. Bunlar yapacak. Bak bu biber, bu biber. Bu biber var ya, bu biber. Bırakıyor, bırakıyor, bırakıyor. Bu adam bayılıyor, ne yaptığını şaşırıyor. Abi burada olsanız herkes böyle şey yapar.
Esasında Erman hocam bu biber götüreceksin Şükrü Saracoğlu stadına, bundan 10 tane salacaksın.
Ha.
Bütün maçlar seyircisiz oynanacak. Anlatabiliyor muyum? Uğur. Uğur yakın plan girme bibere. Sevgili hocam, sevgili Fatih hocam, bu biberin performansına ne diyorsun? Her hafta 3 atıyor, hat-trick yapıyor, double track yapıyor. Ne diyorsun Fatih hocam?
Vallahi şimdi benim zamanımda çok gerçekten de muamma bir koku var. Bu nedir ya? Biz sapıttık, biz delirdik. Arkadaşlar biraz kendinize gel. Burada Fatih Terim var. Bak. Patlıcan var. Değil mi? Patlıcan var.
Patlıcan sana benzer diyeceğim hoca, ayıp olacak şimdi.
Ben de seni atarım o zaman dışarı. Lütfen şurayı, seni seviyorum.
Zaten
Sal sal sal. Bu bal gibi koku. Bal gibi koku. Adamlara burada bağlanır.
La bunu bana böyle kokuyor hocam.
Ne yapacağız biz seninle?
Yapacak bir şey yok.
Önemli olan aşkımız, o da bitti şaşkınız. Ne yapacağız?
Tabii ama ben basit. Dünyanın en basit şeyi.
E sen dur orada.
Dur bir dakika, bir şey anlatacağım. Şu biberin gözlerinin güzelliğine bir bakar mısın? Yeter ulan.
Suların akışına ben yandım bakışına. Suların akışına ben yandım bakışına. Seni melhem diyorlar sinemin yanışına. Seni melhem diyorlar gönlümün yanışına.
Efendim, günün birinde Kütahya'ya yolunuz düşerse inşallah bir gezek eğlencesine denk gelirsiniz. Vallahi biz çok eğlendik. Finalini merak ediyorsanız çok kolay. Atarsınız kendinizi orta yere, buyurun. Fren nerede tutmuyormuş bunun ya? Bu ne abicim? Bununla yola gidilir mi ya? Trafik çevirse tomarla ceza öderiz. Habire ceza ödüyoruz zaten. Bozüyük'te kemer cezası. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Bura bisiklet tamir yeri.
Hastanesi.
Buyurun.
Bisiklet hastanesi.
Bisiklet abi. Bizim hastamız var. Acil. Ayaklar yampiri. Eklem yerlerinde problem var. Rot balans bozuk. Vites takılmış vaziyette. Hep düşük viteste çalışıyor. Sürati çıkamıyor. Rampalarda zorlanıyor. Bir de arka çamurlukta sorunumuz var. Ustayı çağırın da yaptırıverelim.
Biz varız.
Güzelim tamam, bir şey demiyor. Sen var, çağır ustayı yapsın.
Usta biziz.
Bak kızım. Bak yavrucuğum. 80 kilometre yol geldim arızalı bisikletle. Vaktim de dar biraz. Çağır ustayı da yaptırıversin. Yapalım.
Varız usta. Gösterelim nasıl yaptığımızı.
Ya dalga geçme ben.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. De sen ne yapıyorsun da böyle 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 üstün başın yağ olmuş.
Bisikletleri tamir ediyoruz. Bisiklet ustasıyız.
Ha, babana yardım ediyorsun.
Hayır, hayır babam yok. Ben kendi iş yerimde çalışıyoruz.
Amcana yardım ediyorsun.
Kendimiz çalışıyoruz. Biziz usta. Evet benim.
Sen ustasın. E buyur, ne diyeyim yani. İki tane bayan.
Aman aman elmalı yar seni nerede bulmalı? Seni buldum
Bir tanışalım.
Ben Gülay.
Ben Gülay.
Ben Gülom.
Sen Gülom.
Evet.
Gülay Gülom.
Evet.
Kardeş misiniz, elti misiniz, bacanak mısınız?
Kardeşiz. Kardeş.
Ha, kim büyük?
Ben büyüğüm.
Yaş sorulmaz hanımlara. Derhal iptal ettik o soruları. Bu işi ne zamandan beri yapıyorsunuz hanımlar?
Ben 9-10 yaşlarımdayken babamın yanına gidiyordum sürekli tamirhaneye. Motor kullanayım, motor kullanmasını öğreneyim diye. Motor kullanmasını öğrendim. Baktım babam lastik falan yama yapıyor böyle. Lastik patlan yapıyor. Ondan öğrendim gün gün. Artık lise yıllarımda falan hep çalıştım babamın yanında yaz tatillerinde. 3 sene önce de işte babam vefat etti.
Allah rahmet eylesin, başınız sağ olsun.
O yüzden sağ olun. Beraber çalışıyorduk burada babamla. Babam vefat edince ben tek başıma kaldım. Kız kardeşim ben de öğreneyim abla dedi senden dedi. 3 senedir kardeşim çalışıyor yanında.
Motoru indirip söküp yapabiliyor mu?
A'dan Z'ye yapıyorum. Şu motoru şimdi parçaladık mesela. Hepsini A'dan Z'ye yapıyorum motoru.
Sadece bisiklet tamir etmiyorsun, motor da yapıyorsun.
Hayır, sırf motor da yapıyorum.
Kaynak işleri.
Kaynak, motor hepsini yapıyoruz.
Maşallah. Bulaşık yıkayabiliyor mu?
Evet, onu da yıkıyorum.
Çamaşır sakız gibi oluyor mu?
Hepsini yapıyorum. <laughs> Yok olmuyor.
Bizim elbiselerimiz yağlı olduğu için pek sakız gibi olmuyor. Çünkü normal kıyafet giymeye vaktimiz hiç olmuyor bizim.
Medeni durum efendim.
Bekar.
Bekar siz.
Ben de bekar.
Ya bu kadar hamarat kızlar evlenmez mi?
Biz evde kaldık artık evde.
Kimse almıyor mu?
<laughs>
Aşk olsun canım, evde kalmanın yaşı yok. Bir bakmışsın kısmet.
Yani şöyle evlenmek istemiyorum ben. Yani memnunum hayatımdan. Kendi paramızı kazanıyoruz kardeşimle. Annemle kalıyoruz. Annem var.
Peki sizi ilk gören müşteriler geliyorlar. Usta şu bisikletin ön tekeri patladı ya, vitesi bozuldu ya. Gerçi böyle de konuşmak zorunda değiller. Ben lafın gelişi şöyle diyorum. Çok düzgün de gelip bisikletim bozuldu, acaba tamir edebilir? Ana o ne diyorlar mı, şaşırıyorlar mı?
Evet, şaşırıyorlar. Usta yok mu diyorlar, aynı sizin söylediğiniz gibi. Bize diyoruz biz varız. Aa, bu işi siz mi yapıyorsunuz diyorlar. Evet diyoruz. Adamlar yapın bakalım görelim. Yapıyoruz, adamlar çok memnun.
Erkeklerden daha mı iyisiniz bu konuda?
Şimdi şöyle, ben yaptığım işi kendim isteyerek, özenerek yaptığım için yani abiler de söylüyorlar, çok temiz iş yapıyorsunuz, işçiliğiniz çok temiz diyorlar. Herhalde bayan eli değdiği için, evet.
Hanım eli değil. Bisiklete bayan eli değiyor.
O yüzden bir amca geldi benim dükkana, dedi ki babam da yok o zaman. Kızım dedi ben bisiklet yaptıracağım. Usta nerede? Abi dedim usta benim hacı amca dedim. Kızım dedi git ya dedi, bunu dedi erkekler zor yapıyor, sen nasıl yapacaksın, git şuradan dedi bana. Ben çok artık üzüldüm böyle, babam geldi. Baba dedim amca getirdi, bisiklet getirdi, yaptırmadı götürdü geri dedim. Sonra amca artık duymuş böyle, ben bu dükkanı açtım. Buraya geldi amca. Ya dedi kızım dedi ben senden çok özür dilerim. Sen dedi çok güzel işçiliğin varmış, ben duydum. Fatih Mahallesi'ndeyken geri döndüm ama çok özür dilerim dedi hacı amca böyle.
Su gelir bulanarak, bahçeyi dolanarak. Su gelir bulanarak, bahçeyi dolanarak. Buna can mı dayanır da yar geçti sallanarak. Buna can mı dayanır da.
Ya bazı erkek meslektaşlarımız diyorlar ki bize ellerinizin hamuruyla erkek işi yapmasınlar diyorlarmış. Ben de diyorum ki
Niye onlar aşçılık yapıyor?
erkeklik diyorum sadece nüfus kağıdında erkek yazmakla cinsiyetinde o değildir yani. Bilektedir, yürektedir erkeklik yani. Ne erkekler görüyoruz biz, affedersin kadın gibi yani. Ama bizim yüreğimiz, bileğimiz erkek.
Bu mesleği daha ne kadar devam ettireceksiniz kızlar?
Ölünceye kadar, gücümüzün yettiği kadar.
Allah gecinden versin. Hiç başka bir meslek yapmak istemedin mi?
Ya hiç, hiç istemedim. Ben liseyi bitirdim. Liseden sonra 2 yıl el sanatları okulunda okudum Kastamonu'da. Ama yani halı öğretmeniyim kendim.
Halı da dokuyabiliyorsun.
Tayin, evet. Ama işte onu tercih etmedim. Bu iş daha iyi geldi, uygun geldi bana. Bunu devam ettirdim.
Peki iki kişisiniz.
Halıcılığı bıraktım.
Geçinebiliyor musunuz buradan kazandığınızla?
Çok şükür, evet, çok bol. Araba aldık. Bu dükkanımızın sayesinde Allah'a çok şükür.
Breh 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 breh. Zaman alışmayı belki öğretir ama sensizliği asla babacığım diye de yazmışsınız arabanın üzerine.
Evet.
Evet. Özlüyor musunuz babanızı? Özlemez mi insan? Benimki de soru. Bu arada biz söze daldık. Şunu bir yapın da gidelim kızlar.
Ya kadın erkek eşitliği diye bir şey var.
Var.
Kadının da erkeğin de yapamayacağı iş yoktur. Bazı erkeklerimiz diyorlar ki kadınlar şu iş yapamaz. Yok hayır, kadınlar her işi yapabilir ve biz daha üstünüzdür yani. Kadınlar erkeklerden daha üstündür.
Ben bu yaptığım işte üstünlüğüme inanıyorum yani.
Yani en iyi bisiklet ustası siz misiniz?
Benim diyorum. Evet, benim diyorum.
Bu kadar da iddialılar sevgili seyircilerim. Ne diyelim? Kolay gelsin.
Buna can mı dayanır da yar geçti sallanarak. Buna can mı dayanır da Yar geçti sallanarak.
Aldığımız bir duyum üzerine Kütahya'ya bağlı Altıntaş ilçesinde bir ahıra doğru yürüyoruz. Diyeceksiniz ki bir ahırda sizin ne işiniz olabilir? Gecenin bu saatinde. Sıkı durun. Az sonra, hatta şimdi gördüklerinize inanamayacaksınız. Merhabalar. O ne? Duyduğumuz doğruymuş. Ama önce sahibiyle bir tanışalım. Nasılsınız?
Sağ olun, Allah razı olsun.
İsminiz?
Mürsel Sinan.
Mürsel Sinan Beyefendi.
Evet.
Yanlış görmüyorum değil mi efendim?
Tabii yanlış görmüyorum.
Bir gelin yanıma size zahmet.
Buyurun efendim. Kontrol edin, kendiniz de bakın.
Bu görmüş olduğunuz bir ayıptır söylemesi inek. İneğin sırtında beyaz desenin üzerinde şanlı bayrağımızın, ay yıldızımızın bir sureti var. Bu gerçek değil mi efendim?
Tabii gerçek efendim. Bakın kendiniz de kontrol edin. Asılın. Yapıştırma falan diyorlar buna. Bu doğuştan Allah'tan olan bir şey. Cenab-ı Allah'ın bir hikmeti.
Allah Allah. Ben pek anlamam ama bu Holstein cinsi değil mi?
Holstein cinsi, evet.
Değil. Artık değil.
Değil.
Holstein Hollanda kökenli.
Evet.
Bu halis mulis, hatta tescilli bir Türk ineği.
Türk. Türk.
Kaç yaşında efendim bu hayvan?
7 yaşında efendim. 7 yaşında.
7 yaşında. Peki biz bunu yeni duyduk. 7 yıl önce niye ilk doğduğunda söylemediniz ya da göstermeniz yok muydu üzerinde bu?
Vardı üzerinde bunun. Fakat biz kendimiz buna gözümüz gibi bakıyorduk. Üzerinde çünkü ay yıldızlı bayrağımız var. Altıntaş ilçesi 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın, zaferin kutlandığı 30 Ağustos'un bütün en çetin savaşlarının geçtiği yerdir. Zafertepe Abidesi Altıntaş ilçesindedir. Bu ineğin de burada olması benim için bir gurur vericidir yani.
Bu doğdu 7 sene önce. Peki annesine ya da babasına böyle bir işaret var mıydı?
Hayır, yoktu. Hiçbir işaret yoktu.
Doğar doğmaz Türk bayrağının sembolü olan ay yıldızla doğdu.
Evet. Ay yıldızla doğdu.
İlk gördüğünüzde ne yaptınız? Tepkiniz ne oldu?
Hayret ettim yani. İnsan bir şey yapamıyor yani. Allah'ın takdiri. Hayret ettik yani.
Peki görenler ne yapıyor? Tepkileri ne oluyor?
Görenler de hayret ediyor. İnanamıyorlar. Geliyorlar, bakıyorlar. Hakikaten inceliyorlar. Asılıyorlar tüylerini falan. Gerçek olduğunu görünce şaşırıp kalıyorlar yani.
Satmayı düşünür müsünüz?
Hayır, satmayı düşünmüyorum.
Yani biri geldi 10 milyar verdi.
100 milyar da verse hayır.
Bu inek 100 milyara bile satılık değil.
100 milyara bile satılık değil bu inek.
Şimdi efendim burada başka hayvanlar da var. Onların sırtına dokunuyorsunuz.
Tabii bir elinize bir şey temas ediyor. Fakat bu hayvana dokunduğunuzda bunun sanki tüyleri bile farklı, daha bir özenli.
Tabii her şey.
Böyle şampuanla yıkanmış gibi. Yok, yıkıyor musunuz yoksa?
Hayır, yıkamıyorum. Zaten yaz günleri bir defa yıkıyoruz. Yazın, kışın yıkamıyoruz.
Ama bu diğer ineklerden farklı. Yani daha bir parlak gibi, tüyü daha bir ince gibi, böyle saten gibi.
Daha bir parlak. Yani hakikaten ben hayret ediyorum.
Hani onlar bir kumaşsa bu resmen kadife etkisi oluşturuyor elinizde.
Evet. Kadife etkisi, evet.
Ve hakikaten tam burada görüyorsunuz sevgili seyircilerimiz, ay ortasında da yıldızımız. Peki diğer yerlerinde başka işaretler var mı?
Başka bir işareti yok. Başka bir işareti yok. Bakıyorum böyle kendim bir şeylere benzetmeye çalışıyorum. Fakat öyle bir benzetme yok, işaret yok.
Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Sağ olun, biz de memnun olduk. Allah razı olsun.
Allah'a emanet.
Allah razı olsun.
Kütahya'nın pınarları akışır. Doğru mu? Doğru. Özellikle şehir merkezinde hemen hemen 100 metrede bir pınar var, çeşme var sevgili seyircilerimiz. Kütahya'nın özellikle merkezde suyu bol. Gelin kana kana için vallahi. Devriyeler kol kol olmuş bakışın. Devriyeler kol kol olmuş bakışın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.